İlk karla günaydın. Çok hafif hafif. Bugün diyorlardı zaten kar yağacak diye. Küçük küçük yağmaya başladı. Ay, şimdi iyice arttı.
Saçın ucu çok büyük olmuş hocam, açılmıyor hiç.
Annem prenses gibi oluyorsun. Çok güzel yapmış teyzen.
Duruşa bakın yarabbim.
Ciddi.
Bakın ama bakın, bir göster arkanı da.
Ay dön bir arkanı.
Bakın bunlara bir bakın.
Ay. Selin teyzesiyle aynı olmuş hem de saçları.
Bak ikimizin de kıvırcık oldu prensesim.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Tam bir prensessin İnci.
İkimiz de prensesi.
Hareket etme, çok güzelce yapsın.
Oku bakalım, oku bakalım.
Gidiyorum anne.
Şeye mi, nişana mı? Daha akşam olacak da öyle gideceğiz. Selinler gelecek şimdi.
Şuna bak, oturuyor.
Ne?
Evet ya, çok güzel oturuyor yanında.
Ya burada ne işi var?
Oturduğu nadir anlardan.
Çok güzel olmuş kafa falan.
Sen akşam neden ağladın bakalım?
Değil mi? Şurası çok üç boyutlu gibi olmamış mı?
Çok ilgi çekici duruyor. Evet.
Bir daha ağlamak yok, tamam mı?
Aşırı ilgi çekici duruyor. Hemen tıklardım.
Bir izleyesin geldim yani.
Çok geldi.
Ama aşağıda kadın gelecekti neredeyse.
<laughs> Şimdi kızlar makyaj yaptırmaya gitti. Ay ha şimdi netletmedi.
Ne kadar güzel ışık, değil mi?
Sen evde yapılmıyor
Netledi mi?
Ver lan kameramı.
mu bu makyaj?
<laughs>
<laughs>
Evde yapılmıyor mu bu makyaj?
Biz evde yapacağız ya.
Güzel. Şimdi kızlar makyaj yaptırmaya gittiler. AVM'de bir Sephora'dan randevu almışlar makyaj için. Şimdi onlar oradalar. Biz de evdeyiz. Şimdi kahve falan içeceğiz. İnci de oturuyor karşıda, pek güzel. Uslu uslu. Zaten saat 6 gibi falan gidecek nişan yerine. 7 gibi de başlayacak. Yemekli zaten nişanda. Gel anneciğim.
Benim canım kızım ya.
Gel benim ben.
Çok özledik ben.
Biz de saçımızı makyajımızı evde yapacağız zaten Gamze'yle. O yüzden böyle ekstra çok fazla da bir işimiz yok.
Yenge kuşu.
Bal mısın sen?
Konuşma.
Şurandan ne akıyor?
Söyleme.
Şuradan ne akıyor?
Yat bir daha. Seni çekeceğim.
Gofret.
Gofret mi akıyor?
Bir de çiçek, bir de emretim.
O mu ne?
Bir de bıçak.
Yok artık. Bu bilezik çok büyükmüş. Bir daha yapalım. Böyle olmaz. Şimdi kahvelerimizi içelim artık. Herkese tekrardan selam. Daha şimdi kimse yok evde. Kızlar gelmediler. He?
Yok şey ojelerimi alacaktım da.
Gamze, salondan şarj aletimi getirir misin bu tarafa geleceksen?
Burada şeyim var.
Şimdi daha kızlar gelmedi. Hiç kimse yok. Saatimiz 1.30'a geliyor. Şimdi saçlarımı da yapayım. Düzleyeyim. Duşa girdim sabahtan zaten. Aradan çıksın en azından saçlarımda. Şu düzleştirici var ya, o kadar güzel ki Selinler bunu 10 yıldır, 10 yıldan fazladır kullanıyorlar. Çok aramıştım <laughs> zamanında. İnanılmaz bir düzleştirici. Makyajımızı Gamze yapacak evde zaten. Her zaman gibi teşekkür ederim. Şey, telefon kapanmak üzere. Biz de biraz o arada evi süpürdük işte. Biraz etraf toparladık. Çünkü teyzemle Sevda teyzem de yok. Onlar da kuaföre gittiler. Biz annem, İnci, Gamze, anneannem evdeyiz. Yarın dönüş. Yarın çok iyi.
Acaba pamukları nerede ki kızlar?
Banyodadır.
Banyoda mı? Makyaj pamuğu falan yok.
Aseton burada vardı sanki de.
Bende de var aseton ama.
Yarın artık dönüyoruz. Sabahtan kar yağdı burada. Böyle bir yarım saat, bir saat kadar. Şu an yok ama çok soğuk hava. Gerçekten tam olarak kış gelmiş durumda. Yarın bakalım İnegöl taraflarında varsa vardır kar. Bursa'dan sonra. İnşallah çok öyle kar yağmaz. İnşallah yarın yollarda çok kar olmaz. Artık yavaş yavaş gideceğiz. Zincir de yok değil mi Burak'ta? Arabada var mı ki zincir?
Galiba ötekinde vardı ama.
Varsa o şey yolunda vardır. Çünkü hani bu Şato 52 var ya, o tarafta vardır.
Ha evet. Şey, kış lastiklerini taktırdım ki Burak.
Orası en Burak'ın 4 mevsimmiş.
Onlar iyi olmuyor işte.
Evet.
Kalıcı oje şeyleri bitmedi biliyor musun? Etkisi.
Bir aya anca şey olur. Bir ay daha geçsin.
Aynen. Sen ne yapacaksın bunu?
Yap.
Dümdüz. Sadece toplaması mı kalıyor?
Toplayacağım sonra. Hı hı.
Fulya'nın Dyson'ı nerede ki?
Bilmiyorum ki.
Gelir herhalde.
Gelir onlar ya bir saate kadar. Maniküre de gidecek gerçi onlar.
Hı, şuralardadır ya.
Sorarsın en kötü ya. Her yer çeyiz evin içinde.
Bunlar nasıl sığıyor değil mi bu?
<laughs> Çok.
Mesela çok da kıyafetleri var. Ben nasıl sığamıyorum?
Çok var.
Abaza bunların altında falan da var onların galiba.
Bir de iki kız düşünsene eşyaya.
Çok iyi. Teyzenin bomboş olacak ev kızlar gidince.
Evet. Nasıl rahatlar ama biliyor musun?
Nasıl rahatlar?
<laughs> Hele bu oda.
Yataklar durur gene misafir gelince diye.
Tabii. Kaan'ım da bir de işi şehir dışı ya.
Evet.
Gidince gelir burada kalır full arada.
Aynen.
Ama gene insan kendi evinde istiyor.
Süpürge. Evet. Süpürge falan aldı mı ki fulyalar? Dyson alacak herhalde.
Olabilir. Benimkine de bakıyordu bir ara ama ne yaptı bilmiyorum.
Ha doğru, ona da bakıyorlardı. Şimdi bunu almış pahalıya.
Hı?
Bunu almış ya pahalıya, belki Dyson almaz.
Hmm.
Kıyamam. Biri mavisini almış, biri şeyini, yeşilini. Yemek takımların.
Neyi? Aa. Hemen şipşak. Düzledik saçlarımı da şurası kalmış. Gerçekten rengim de çok güzel olmuş ya. Şimdi ikinci yıkamam boyadıktan sonra diplerimle geçişi o kadar güzel ki. Aferin kız, eline sağlık.
Ne alakası yok, güzel yapmışız.
Evet, baksanıza geçişe.
O turuncuyu iyi çevirmiş valla.
Evet. Ama böyle şeytan dürtüyor.
Geçişler acayip doğal.
Evet. Ama şeytan diyor ki bakır yap.
Ne?
<laughs> Evet.
Uf, Selin'inkini görünce ben de bir özenmedim değil.
Ya da böyle işte koyu renkler de istiyorum aslında.
Mesela kahve gibi.
Çikolata gibi aynen.
Ha. Koyu da yakışıyor sana.
Ama bir daha buna dönemem. O <laughs> kadar para verip hayatta dönemem. Azıcık daha kullanayım.
Evet.
Saçımız hazır. Şöyle gene toplayacağım sıkı bir vaksımı da getirdim yanımda. En rahatı bir de. Salabilirim gerçi.
Fulya da düzleyecekmiş.
Evet şöyle toplayacağım ya da full ya da şöyle alttan bir toplama gibi yapacakmış şöyle.
Ha. Evet.
Benim kepçelerim çıkıyor ama. Bak mesela bak öyle yapınca kepçelerim çıkıyor. Ama niyeyse böyle modelde çok sırıtmıyor kepçelerim.
Belli sırıtmıyor. Kulak arkasına sokunca.
Yine kepçeyim. Dün şuradaki piercingime bir zor çıkardık sınavdan önce.
Aynen.
Ağladım anne, böyle artık gözümden yaş geldi. Çıkaramadık. Önden bir dalı modellerden mi? Sonra eniştem işte dükkandan şey getirdi. Neydi kız onun adı?
Karga burun.
Ha, karga burun küçüklerden. Onunla çıkardık ama benim tansiyonum yerlerdeydim yani. O kadar kötü oldu.
Ne uğraştı Oğuzhan abi.
Yarım saatten fazla uğraştı. Artık böyle yeri ağrıdı. Kanadı zaten çok küçüktü. Şimdi o yüzden daha henüz takmadım. Oraya küpe fulyeye sipariş verdim.
Geldi bir şey.
AVM'den bu normal halkalardan alacak. Onları takacağım.
Yıkadın mı? <laughs>
Diğerini artık takamam. <laughs> Eşim de taktırtmıyor zaten onu. Bir daha uğraşmayalım dedik.
Yedeğin var mıydı?
Ne dedi dedi?
Ay. Bilmiyorum. Şimdi ben birazcık böyle kestirir gibi olmuşum İnci'nin yanında. Şimdi hemen böyle fondötenlerimi falan sürdüm. Göz makyajı için Gamze'yi bekliyorum. İşte annemi yapıyor makyajını. Hava inanılmaz soğuk. Yani gerçekten en en soğuk havaya denk geldi Nişan tarihi. Sürekli kar yağıyor, duruyor. Allah'tan yağmur yok. Ama kar sürekli böyle lapa lapa ara ara yağıyor. İnci tabii ki de uyumadı. Bebek arabamız da yok. Balıkesir'de. Arabaya sığmadı bebek arabası çünkü. Bakalım bu akşam atlatırsak hayırlısıyla nasıl geçecek İnci kuşla.
Dur şimdi.
Gece.
Önce bir tane.
Yüzüm cildim olmuş herhalde.
Aynen çok iyi olmuş.
Yaptım.
Önce bir tane açıkla başlayalım. Zaten tek arabaya sığamayacağız.
Yok yok, iki araba gideceğiz.
Çok uzak olmadı mı? Oldu mu?
Yok olmuşlar.
Makyajımız hazırlandık.
Ay benim ayakkabılarım çıkıyor.
<laughs> En sonda mı lastiği? Bilmem. Bir dakika İnci. Makyajımı şöyle Gamze gene hafif bir makyaj yaptık. Bordo ruj sürdüm bu sefer. Elbisemi de şöyle göstermeye çalışayım size. Gösteremiyorum ama şöyle siyah bir. Hop. İnci sana bakayım, çabuk gel prensesim. Dur bir dakika bekle. Prenses elbisesini görebilir miyim? Bir döner misin şöyle?
Tamam. Al sen benimkiyle çek anneni.
Bana çantamı alayım.
Dur bir kapatalım.
Şöyle elbisemiz. Bu kemeri elbiseye uydurmuştum. Yoksa kemersiz bir elbiseydi. Çantam yeşil, ayakkabımda da yeşil, mavi ve pembelikler var.
Çok güzel. Ayakkabı şahane. Daha gidince giyilecek.
Saçımı toplayacaktım ama açmaya karar verdim son anda ya. O kadar boyadık. <laughs> Boyası gözüksün.
Evet. Çok güzel oldun. Maşallah. Makyaja da bakalım yakında.
Make-up Gamze.
Bir de şöyle yapalım.
Kendini çekersin. Bak şimdi. Tamam.
Çekemedim.
Şarjı bitmesin.
Aa, bu ne?
Ah, huzuru da biliyor.
İnci huzurlu musun?
Evet.
O sen nereye gidiyorsun?
Selin'in düğününe. Hayır düğünü.
Peki düğün olsun.
Değil mi? Evden çıkışımızı yaptık. Buraklar arka koltukta, biz Tolga abimleyiz.
Ne? Ne dedi?
Geçiyoruz, yaklaşık 20 dakikamız var.
Ne dedi anneanne?
Değil mi Tolga abi?
23 dakika 18 saniyemiz var.
10, 28 <laughs> 18 kilometre buradan gideceğimiz yer.
18 kilometreymiş.
Dayımlar arkamızda doğru mu?
Çayyolu tarafında. Buraklar da arkadalar.
Neden git?
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need.
Bahçesinin güzelliğine. <laughs> Ne kadar güzel değil mi?
Buradan mı diğer taraftan?
Nişan kızı. Şöyle şuraya dur sabitleyeyim de fotoğraf çekelim. Eşli fotoğraf.
Gel ayırdım.
Evet, telefondan da.
Ben sana buraya ayırdım. Hangisi?
Kim çekiyor?
Ben hemen elinizde bulunsun diye çekiyorum.
Göreceğim bir saniye. Bir daha aldım.
Bir de Mickey kulakları takmış. Ben şuradan öperken çek. Hadi bir daha at bakayım.
Ay.
Resim çekiyorum ben.
Evet, buradayız efendim.
Gerçekten babam izin vermiyor.
Aslında çektim de bilgisayar daha Çektim, iki kere çektim.
Bir tane çektin değil mi abi?
Yakaladım.
Ben siz mi çekiliyorsunuz diyor sanki.
Hemen hemen abi.
Evet. Beyefendi de gelip şöyle.
Zehra sen şöyle birazcık gel.
Tamam.
Aa, ince oyuncak aldım. Hadi beraber uçuralım.
Ay İnci. Efe abim bize gelince bunlarla kahve yapalım ona.
Evet.
Evet, çok güzel. Teşekkür etme. Sarılabilirsin. Sarıl da bir de. Ah. Ay.
Oynayabilir miyim şimdi?
Oynayabilirsiniz.
Nerede oynayacağım?
Bilmiyorum, kaybolmaması lazım.
Gel şurada oynayalım.
Çok soğuk, dışarısı çıkamayız.
Abi nerede oynayalım?
Bak pervanelere döndüm seni. Görünsem de ayrılamam. Yoluna adadım ömrümü ben sensiz.
Ben sensiz.
Biz de gelelim şöyle. Yine damat da çekeyim. <laughs> Çok güzelsin.
Gidersin ama yapamam. Her gün gidersin ama yapamam. Geldi bize yarim geldi bu çıkanım şamama. Şamama da göçükanım.
Ayakkabıları çıktı ayağından.
Esmer gelin giderken.
Güzel mi? Ne?
Çekmiyorsun ki. Sevdi bu işi, biz de influencer dolduracak diyelim ki. Kayınpederim hep öyledir. Evde biliyorsun kamera
Merhaba. Bir daha söyle. Canım benim.
Tamam, çok güzel oldu babacığım. Aferin. Ellerimizi silelim şimdi. Hadi gel. Hayır, onlar yok. Hadi gel. Ellerimizi silelim şimdi. Hayır İnci.
Bak bende ne var? Döndürsene Ecem.
Bu gece de
İnci biraz fotoğraf çekilebilir miyiz ikimiz? Olur mu? Sor bakayım Ecem, kabul ediyor mu?
Bir saniye.
Ay.
Allah. Nereye gitti ya?
Altında hemen, hemen altında. Bak göstereceğim şimdi, hemen altında.
Oy oy.
Tamam, ben göstereyim ama önce bir takayım. Arkadan ters, diğer türlü. Diğer türlü. Çevir bunu, bunu çevir. Heh, öyle. Tak onu oraya.
Takıldı.
İktir iktir biraz. Sıkı tut, iktir. İktir.
Ay şimdi biz Eskişehir'deyiz.
Bas ona.
Durduk, yemek yiyoruz.
Hayır, önde buna. Bas buna.
Aa.
İnci'de öksürük var, inanılmaz derecede. Dünkü pasta böyle soğuk buzlu bir pastaydı.
Bak oğlum. Tamam bak şimdi. Annesi tut.
Ay çok heyecanlıyım. Güzelmiş ya oyuncak.
Evet. Paw Patrol değil mi o?
Aynen Paw Patrol.
Yapıyorsun yapıyorsun.
Şimdi durduk, bir şeyler yiyeceğiz.
Evet oldu.
Evet ya, hatta neresiydi orası?
Sivri.
Sivrihisar'da eczane, ay saklamadım.
İyi.
Durup eczanede.
Hadi ben mi yapayım?
<laughs> Ne? Sivrihisar'dan gittik, eczaneden ilaç falan aldık. İnce öksürük şurubu aldık.
Evet.
Ya öyle yola devam ediyoruz. Aralarında en sağlam şu anlık benim.
Ne oluyor? <laughs>
İnci de çok acıkmış değil mi? Çok acıktık değil mi?
Evet.
Ay canım.
Evet.
Ama ben
İnci bak orada neler varmış.
Sen küçücük yiyeceksin.
Market, çiftlik, hastane.
Evet, Emaş keşke girmese. Oyun alanı yok. Tam merdivenlerin çıkışı oyun alanı. Çok kötü yerlere koy.
Hastaneye gir. Yengenin hastanesine gir.
Umarım vazgeçer. Bilmiyorum, bakalım bir oyuncakla belki kandırırız girdirmek yerine.
Ben doktor olmayı
Şimdi yemeklerimizi bekliyoruz. Çok şükür 8,5 saat yolculuğun ardından evimize vardık. Çok fazla oyalandık. Eskişehir'de 1,5-2 saat yakın durdu. Biraz alışveriş yaptık. Sonra Bilecik'te durduk 40 dakikaya yakın. Gamze arkadaşıyla falan buluştu. Biraz öyle oturduk, kahve içtik orada tesislerde, yol kenarındaki. Öyle böyle derken saat 8.30'da evdeydik yani.
Hatta 9'da evdeydik.
Bundan sonra beni ulaşlara götürür müsün?
Tam şimdi uyumuştur Ulaş. <laughs> Güzel bir nişandı. Çok duygusaldı. Her anıyla, her dakikasıyla. Çok zor anlarımız da oldu. Yani böyle ailecek kötü de olduğumuz anlar oldu.
Şıkıdık şıkıdık.
Her şey çok güzeldi ama Selin'ciğimiz çok mutlu olsun. Böyle güzel bir nişanı geçirdik. Artık inşallah diğer eğlencelerimiz de eksilmemiş bir şekilde düğün derneğimizi yaparız. Yazında inşallah Ankara yolculuğumuz düğün için olacak. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Vakit ayırıp izlemiş <laughs> olduğunuz için İnce teşekkür ediyor.
Ben de.
Çok teşekkür.
Ben de anne bakayım.
Tamamdır, göstereceğim, bekle.
Ben arkadaşlar
Kendinize çok iyi bakın. Biraz sık sık videolar atmaya çalışacağım.
Ben yap.
Çünkü biraz geride kaldı videolar.
Bak yap.
Tamam.
Bak yap. Bak yap. Ah, bu şekerliyim.
Gösteriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup yorum atmayı lütfen unutmayın.
Anne bak şeker çıktı içinden.
Instagram'dan da takip <laughs> edebilirsiniz.
Anne bak içinden şeker çıktı.
Oh, Ecemin.incisi oradaki ismim de. Takiplerinizi bekliyorum orada.
Aa, kırmızı şeker çıktı oradan.
Başka videolarda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.